Merhaba arkadaşlar, ben Torun Abi. Toplu yemek videomuzun yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu sefer hazır yemek yok. Birbirinden lezzetli, ucuza, gariban usulü, benim gibi garibanlara hitap eden on numara beş yıldız yemekler yapacağız. Videoya geçmeden önce bu videonun zengin versiyonu, yüksek bütçeli versiyonu gelmesini istiyorsanız yirmi bin like bekliyorum. Artık yengeç mi yaparım, atapot mu yaparım zengin versiyonunda onu bilemem. Şimdi hiç uzatmadan yemeklerimizi yapmaya başlayalım. Biliyorsunuz ki bu dönemde insanlarda ne ciğer bıraktılar, ne böbrek, ne dalak. O yüzden ne yiyoruz? Ciğer yiyoruz arkadaşlar. Ama yüreği olmayan arkadaşlar için içinden yürek de çıkıyor. Düşük bütçeli yaptığımız için bu yemeği tavuk ciğeri kullandık. Dışarıda seyyarlarda falan görüyorsunuzdur. Böyle elinde patates, ciğer şey satıyor. Kahvelere falan giriyor. Bu dönemde giremiyor tabii, her yer kapalı. İşte şimdi biz o ciğeri yapıyoruz. Ne kadar lezzetli ve ne kadar kolay yapıldığını hep birlikte göreceğiz. Malzemelerimiz ciğer. İstediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Patates, dürümümüze koymak için soğan. En önemli malzeme yağ. Evet. Lütfen yağları ziften bir önceki adıma kadar kullanın. Ben şimdi size kasamı gösteriyorum. Gerçekten normalde kilitliydi. Bakın açıyorum. Evet abi. Burada benim sıfır kilometre yağım var. Bunu bir aydır saklıyorum. Ciğer yağım, patates yağım, pişi yağım var. Pişi yapıyoruz biz, Ardahanlıyız. Zeytinyağım var. Arkada da işte fazla kalan patates kızartma yağları var. Mesela şimdi ciğer yağımızı alıyoruz. Daha önce bir kere yapmıştım. Ve malzememiz yağ. İlk önce patateslerimizi soyuyoruz. İşte patatesleri soyduk. Şimdi daha yeter, TikTok versiyonuna fazla geçmeyelim. Patateslerimizi küp küp doğruyoruz. Ciğerlerimizi yağlarından temizleyip ince ince kıyıyoruz abi. Çok ince de değil, çok büyük de değil. Normal kıvamda küp küp olacak şekilde parçalıyoruz. Yürek isteyen arkadaşlar da yürekleri pişirebilir. Ben yürekleri kenara koydum. Kızarttığımız yağdan birazcık alıp tenceremizin içine azıcık boşaltıyoruz ve kırmızı toz biber koyuyoruz. İster acı koyun, ister tatlı, ister karışık. O size kalmış. Kızarttığımız patatesleri o tencerenin içine atıyoruz. Ciğerlerimizi una bulayıp sonra fritöz makinemize atıp kızartıyoruz. Ve o tencerenin içine atıp bir güzel tuzlayıp tuzlayarak yiyoruz. Bunları bir karıştırıyoruz, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz ve hazır. Gördüğünüz gibi bu menüyü nereden baksanız toplam yirmi liraya, yirmi beş liraya mal etti. Patatesi var, ciğeri var, tadı da on numara beş yıldız. Ben birazcık kırmızı toz biberini sevdiğim için bol koydum. Siz az koyabilirsiniz. Menümüz bu. Dışarıda satılan da bu. Şimdi birlikte lezzetine bakalım. Gariban usulü olduğu için şimdi soğan doğramayla mı uğraşacağız ya? Koyacaksın soğanı, tamam mı? Ya Allah bismillah diyeceksin. Koydun mu böyle cücüğünü ayıracaksın. Ayırdım mı? Ya şimdi sosyete tarzı da yemeyin ciğeri arkadaş. Dürüm de yapabilirsin ama bismillah kaşıkla koyalım. O kadar da değil. Böyle. Tuzunu muzunu koydum. Bir de cücüğünü alayım ben bunu. Cücüğünü severim. Oh, bunu ben bir düreyim. Yani bismillah.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bunu kesinlikle deneyin. Deneyin, bana da Instagram'dan yazın. Şimdi diğer yemeğimiz. Şimdiki yemeğimiz, birazcık seriden uzaklaştık. Çünkü gariban yemekliğinden çıkmış arkadaşlar bu. Kanadın kilosu olmuş otuz beş kırk lira. Bunların ikisine elli lira verdim. Ve evde mangal tadında, mangaldan da lezzetli, bu kadar iddia ediyorum. Hem kolay hem lezzetli bir tarifle karşınızdayım arkadaşlar. Malzemelerim: bir kilo kanadım var, bir kilo çıtırım var, yoğurt, salça, sarımsak, deney tüplerim var burada. sıfır kilometre yağ ve barbekü sosu. Bu kadar. Malzemelerimiz bu. Yapılışını da hızlı bir şekilde anlatıyorum. Tavuklarınızı bir güzel yıkıyorsunuz. Et yıkanmaz, tavuk yıkanır. Tavuğu yıkayın. Tavuğu güzel yıkıyoruz. Köşede durulamaya bırakıyoruz. Ve geldik sosumuzu hazırlamaya. iki kilo tavuk için bir buçuk yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı salça, iki sarımsak, kırmızı toz biber, karabiber, azıcık kekik. Tuz atmıyorsun abi. Ben tuz atmıyorum. Çünkü tavuğun suyunu aldığını düşünüyorum tuzun. Ben yemeğin sonunda tuz atanlardanım. Birazcık yağ ve iki yemek kaşığı kadar da barbekü sosu. Efsane sosumuz hazır. Tavuklarımızı sosumuzun içine koyuyoruz abi. Şimdi ya Allah bismillah deyip harcı karıştırıyoruz. Şimdi ellerin çıplak, eldiven yok diyeceksiniz. Burada lezzet, burada bak bak. Oo. Yani bu eller neden yağlı? Lezzet olsun diye, anladın mı? Böyle daldıracaksın eli. Ya Allah bismillah. Böyle harmanlayacaksın abi. Lezzeti buradadır bu işin. Böyle güzelce. Ve tamam, bu kadar. Arkadaşlar bunu huzur içinde dinlenmeye, yarım saat dinlenmeye bırakıyorsunuz. Sosu tavuk içine çekecek ve fırına süreceğiz. Bu dinlenmeye, siz de fırına sürmeye. Hadi bakalım. Evet. Tavuklarımız dinlendi. Şimdi geldik sanat aşamasına. Ne yapacağız? Tavuklarımızı güzelce tepsimize dizeceğiz. Tepsiye dizmeden önce mutlaka bir fırın kağıdı bulun. Tepsinin altına fırın kağıdınızı yerleştirin. Ve güzelce tavuklarımızı dizelim abi. Böyle. Tavuklarımızı dizdik. Tavuklarımız kurumasın diye en önemli şey arkadaşlar, bak bugün bunu sakın atlamayın. Bir fırın kağıdını böyle güzelce böyle güzelce abi ıslatıyorsunuz. Islattıktan sonra böyle suyunu süzün ve üstünü ıslattığınız fırın kağıdıyla kaplayın. Çünkü böyle direkt atarsanız üstü kuruyacaktır. Ama bu tarzda yaparsanız hem yumuşacık olacaktır. Göreceksiniz zaten. Sonucu göreceksiniz. Bir şey demiyorum. Bunu yüz seksen derece önceden ısıttığımız fırına sürüyoruz. Böyle. Oh, bismillah. Burada bir on beş dakika kadar pişecek. Elinizi yakmayın, kolunuzu yakmayın. Hop. Buraya koyuyoruz. Ve tavuklarımızı ters çeviriyoruz abi. Önemli arkadaşlar. Ters çeviriyoruz. Ve bu fırın kağıdına gerek kalmadı. Bir on beş dakikada böyle pişiriyoruz. Olay bitmiştir.
Evet arkadaşlar. Ve mutlu son. Yemeğimiz hazır. Gene yüzüm gülüyor. Karnım doyacak. Yani görünüşünü görüyorsunuz. Bir şey demeye gerek yok. Şimdi lezzetine bakacağım. Lezzetine bakmadan ekmeğimi alayım da abi. Bunun suyunu arkadaşlar. Suyuna ekmek banacaksın. Bir suyuna ekmek banalım. Biraz soğusun. O sırada böyle. Oh. Bu ekmeği ne yapacaksın? Kenara alacaksın. Bu kenarda duracak. Sonra bir tane hakkınızı helal edin bu arada. Kanadımızı. Bakın pişme şeyine bakın. Görüyor musun? Bak direkt kemikten koptu. Direkt kemikten koptu. Sulu sulu bir de bak. Yumuşacık. İçini görüyorsunuz şu anda. Hakkınızı helal edin. Sıcak. Başta tuz dökmedik arkadaşlar. Şimdi tuzunu döküyorsunuz işte. Bismillah. Ekmeği de bir elime alayım. Hmm. Yani bitti. Bu kadar lokum. Nasıl olduğunu zaten kemiklerden de anlayabilirsiniz. Direkt kopuyor. Bunu mutlaka yaptığım şekilde deneyin. Mangaldan daha güzel olduğunu iddia ediyorum. Vallahi on numara beş yıldız. Şimdi siz diğer yemeğe, ben de bu tepsiyi gömmeye. Hadi bakalım. Şimdi dolabı açıyoruz. Ne var dolapta? İki yumurta, bir domates, bir biber. Ne yapılır? Düşük bütçeli yemeklerin babası olan menemen yapılır. Menemen. Ama bunun da bir püf noktaları var. Nirvana'ya ulaşmak istiyorsanız şimdi yaptığım gibi yapıyorsunuz. Bakın nasıl Nirvana'ya ulaşılır. Hep birlikte görelim. Şimdi menemen malzemelerimiz neler? Yumurta, domates, biber, kaşar. Kaşar biraz lükse kaçıyor gibi bu seride ama arkadaşlar biz Ardahanlıyız. Kars'ın da kaşarı meşhur. Yan yana olduğumuz için kaşarsız olmuyor. Ben lezzetini alamıyorum. Tereyağımız var. Bir de tabii ki annemin mutfağında olduğum için yağ cenneti arkadaşlar. Yağlarımız var. Azıcık yağ döküyoruz. Fazla dökmeyin. Zaten tereyağı da kullanacağız. Az yağ bu kadar yeterli. Zaten herkesin az yağ dökeceğine eminim abi. Böyle tavada bir güzel gezdirin yağ. Bekle. Konserve açılmıyorsa size pratik bir yöntem söyleyeyim. Böyle bıçağı dayıyorsun abi. Birazcık havasını alıyorsun. Sonra bak. Tek, anladın mı? Sevdiğini falan şov yapabilirsin böyle. Şimdi domates biberlerimizi arkadaşlar öldürüyoruz. Siz kestiyseniz, yani böyle konserve falan hazırlamadıysanız yazın. Birazcık bu mevsimde saman gibi oluyor domatesin tadı ama öldürene kadar kavuruyorsunuz abi. Ölecek. Cenaze namazını kılacağız bunlara. Şimdi böyle bekliyoruz. üç dört dakika sonra göreceksiniz zaten. Evet, birinci püf nokta geliyor. Birinci püf nokta, tereyağı varsa abi tam kavrulana yakın ortaya bir tereyağı koyuyorsunuz. Böyle. Abi menemene tereyağı bir lezzet katıyor. Şu anda çarpı iki. Bak ortasına bir tereyağı bırak. Bırakıyorsun ortaya. Oh, birazcık etrafa da dağıtalım böyle. Yani rengi görüyorsunuz. Şu andaki renge bakar mısın? Ne rengi? Kahverengi. <laughs> O videoyu bilenler bildi ya.
Şimdi biberlerimiz, domateslerimiz kıvama geldi. Böyle birazcık böyle aralar bırakıyoruz. Yumurtaya yer ayarlıyoruz abi. Ayarladıktan sonra yumurtamızı güzelce dağıtarak döküyoruz. Dağıtarak, bir yere değil. Böyle bitti. Bu kadar. Şimdi yumurtayı altlara doğru işlemesi için gene masajımıza devam ediyoruz. Güzelce masaj yapıyoruz buraya. En kısa aldığım kaşarımı yerleştiriyorum. Tuz koymayı unuttum bu arada, farkındayım. Her yerine böyle yayalım. Tamam. Son dokunuşta pul biber. Ve kapağını kapatıp altını kapatıyoruz. beş dakika duracak. Kendi buharında pişecek. İstirahata çekildi. Şimdi istirahat vakti. Geldik en sevdiğim ana. Açıyorum. Açıyorum. Oy abi. Oy. Yani bir şey görünüşünden bile kendini belli eder mi? Beder. Yani düşük bütçeli olunca ekmek de halk ekmeği oluyor. Bismillah. Normalde bu üç kişiye yeter. Benim gibiyseniz tek kişi. Anca bu kadar. Şimdi tadına bakıyorum. Menemen dediğini çok kurutmayacaksın. Bak geliyor. Gördüğün gibi. Böyle gelecek abi. Bismillah. Arkadaşlar akıyor. Yani menemen budur. Yazın bana hatırladın. Konserve nasıl yapılır? Ben size onu da göstereyim. Çok kolay zaten. Siz de stok yapın. Evinizde böyle kışında yiyin abi. Bu kadar basit. Bakar mısın ya? Zaten şeyinden bile anlaşılıyor. Görüyor musunuz? Yumuşaklığından, kıvamından. Bu menemen budur. Evet. Hamburger. Canınız hamburger çekti. Etten hamburger ateş pahası. Şimdi ise tavuktan on numara beş yıldız hamburger nasıl yapılır onu göreceksiniz. Arkadaşlar malzemelerimiz: unumuz var, galeta unumuz var, yoğurtumuz var, yumurta, tavuk göğsü, hamburger ekmeği ve hamburger ekmeğin içine koyulacak malzemeler. Bir de baharatlarımız, bir miktarda yağ. Buranın ortalama maliyeti kırk lira. Bakalım kırk liraya kaç tane leziz hamburger çıkacak onu göreceğiz. İlk önce arkadaşlar tavuklarımızı dinlendirmemiz lazım. Onun için de güzel bir masaj yağı yapmamız lazım. Nasıl yapacağız? Azıcık yoğurt, azıcık su, tuz, kırmızı toz biber, karıştır. Ayran yaptın. Kırmızı toz biberle ayran. Bitti. Bu kadar. Manize bu. Bundan iyisi Şam'da kayısı, bu kadar. İçine koyuyorsun ve yarım saat dinlendiriyorsun. Dinlendi mi tavukların? Çıkartıyorsun tavuğunu. İlk önce yumurtaya, sonra bir güzel daha süzüyorsun. Una, bir daha yumurtaya ve en son galeta ununa. Ve ateş pahası olan yağımızı atıyoruz. Cızbız. iki dakika pişiriyorsun ve hazır. Gördüğünüz gibi bir şey kendini görünüşüyle de belli eder. Şu anda görüntü on numara beş yıldız. Şimdi ise hamburgerimizi hazırlıyoruz. Düşük bütçeli olduğu için hamburgerimiz bile halk ekmeğinden arkadaşlar. Böyle ortadan ikiye böldük abi.
Sonra bu ekmekleri arkadaşlar buradaki tavamızın içine bırakıyoruz. İşte ekmeklerimiz bu kıvama gelecek ve burada bizim özel sosumuz var. Gizli tarif. Ketçap mayonez arkadaşlar. Şimdi özel sos diye bir şey yoktur. Bak şimdi ketçap mayonezi karıştırdık. Bir güzel sosumuzu yaptık. Böyle tabanına sürüyoruz. Buradan bir tavuğumuzu aldık. Buradan bir göbeğimizden koyduk. İki tane domates. Ben double severim. Bir tane daha tavuğumuzdan koyduk. Buraya da özel sosumuzdan sürüyoruz. Ve bunu kapatıyoruz arkadaşlar. İşte hamburgerimiz gördüğünüz gibi hazır. Şimdi hepsini, hepsini double yapmayacağım. Bu benim double'ım. Bu özel double. Bu da kuzenlere, yiyenlere tekli. Şimdi hepsini hazırlayalım ve lezzetine bakalım. Burası kırk lira arkadaşlar. Bu iki tane gariban da kaldı gördüğünüz gibi. Şimdi lezzet testi yapmadan olmaz. Hakkınızı helal edin. Benim burada double'ım duruyor. Arkadaşlar süper olmuş. Dobra bir insanım. En ucuza, en lezzetli nasıl hamburger yapılır? Şu anda bunu gördünüz ve muhteşem olmuş. Şimdi diğer yemeğimize geçelim. Evet, yine karnım acıktı. Yine bir gariban yemeğiyle karşınızdayım arkadaşlar. Geçen bir pizza yapmıştık bir videoda. elli liraya on tane mi yapmıştık, on beş tane mi hatırlamıyorum ama kartlardan izleyebilirsiniz. Bu sefer orada hamurunu kendimiz yapmıştık. Bu sefer hamurla mamurla uğraşmak yok. Bu videoda ne? Seri, ucuz, pratik tarifler veriyoruz. Böyle malzemelerimiz var. Lavaşımız var, kaşarımız var, sosis, sucuk, mantar, biber, salça, kekik, su. Maliyeti burada taş patlasa yirmi lira. Artık kaç tane lavaştan kaç tane çıkartırsınız orası size kalmış. Şimdi yapımına geçelim. Oldukça basit, oldukça kolay. Bu arada her yemekte üstüm değişiyor, saçım değişiyor, şeklim değişiyor. Çünkü acıktıkça çekiyorum. Bunu acıktım, şimdi çekiyorum. Hop, videodan sonra gömüyorum. Şimdi gelelim yapılışına. Şimdi size pizzacıların özel sosunu veriyorum. Bak, herkes vermez bunu. Arkadaşlar salça, su, kekik, tuz. Pizzacıların özel sosu. Bu kadar abi. Bu. Bunu bir güzel böyle açıyoruz. Şimdi marketten aldığımız lavaşımızı böyle fırın kağıdı koyduğumuz bir tepsimize koyuyoruz. Böyle özel sosumuzu, on numara beş yıldız sosumuzu böyle güzelce lavaşımıza yediriyoruz. Oh, yedirin abi. Burada altın değerinde olan kaşarımızı bir güzel böyle pizzamızın ilk katmanına. En önemlisi dediğim gibi ilk kat, kesinlikle bir kat yapmayın. Kaşar o kadar yoksa sosu sürün. İkinci katını kapatın. Sonra bir kez daha sos sürüyoruz buraya. Yani bu kadar kolay arkadaşlar. Bu kadar pratik. Kaşarımızı tekrar oh böyle güzelce yayıyoruz abi. Sonra biberimizden birazcık biber. Malzemeleri dediğim gibi size kalmış. Sosisimiz.
Sucuk. Biraz zengin usulü oldu bu. Ve en son olarak mantar. Full malzemeli on numara beş yıldız bir pizza. Mantar. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi şaheser hazır. Şimdi yüz seksen derece fırınımıza sürüyoruz ve üç dört dakika bekliyoruz. Fazla değil. üç dört dakika. İşte şaheser. Bu şaheseri şimdi yüz seksen derece fırında beş dakika pişireceğiz. Hemen fırınımıza sürelim. Ve arkadaşlar şaheser hazır. Yani bu kadar basit. beş dakikaya bundan benim maliyetimi söyleyeyim. Hepsine otuz otuz beş lira para harcadım. beş altı tane çıkartırsınız. otuz otuz beş liraya bundan beş altı tane. Şimdi lezzetine bakacağız. Bir hamurun yumuşaklığına bakar mısınız? Altına bakın abi. Arasında zaten kaşar var. Böyle. Biraz tuzlayalım. Böyle. Lezzetine bakmadan önce hamurun, lavaşın altını göstereyim nasıl piştiğini. Zaten elime aldığımda ne kadar yumuşak düzeyde olduğunu anlıyorsunuzdur umarım. Şimdi bismillah. Ben böyle her yemek yiyiş bölümüne geldiğinde konuşamıyorum. Fark etmişsinizdir, böyle bir ağzım sulanıyor o yüzden. Olay bitmiştir arkadaşlar. Olay bitmiştir. beş dakikaya yapabileceğiniz en mükemmel, en süper pizza budur. Herkesi piste bekliyorum. Şimdi bunu gömeceğim. Siz de diğer yemeği izlemeye geçeceksiniz. Paramız yok diye tatlı da mı yemeyelim? Yiyelim. Bana göre en ucuz bütçeli, en güzel tatlı petibörlü pasta arkadaşlar. Budur yani. Ben şu ana kadar sevmeyenini görmedim. Yapılışı da çok kolay. Malzemelerimiz süt, petibör, puding. Üstünde süslemek için ne bulursanız Hindistan cevizi. Bu kadar. Başka hiçbir şeye gerek yok. Yapılışı çok kolay. iki litre sütümüzü alıyoruz. Tenceremize boşaltıyoruz. Ben birazcık enine geniş olduğum için o yüzden iki litre süt. üç paket pudingimizi de içine boşaltıyoruz. Ondan sonra ocağımızı orta ateşte açıyoruz. Karıştırıyoruz. Karıştır. En sıkıntı yer burası. Karıştırıyorsun. Pas, pasta karıştırıyorsun. Oo, bıktın artık. Bıktın. Tam bıktığın yerde işte o kaynamaya başlıyor. Kaynadıktan sonra altını kısıyorsun. Karıştırmaya devam ediyorsun. Bitmedi. Bitti zannettin ama bitmiyor. Karıştırıyorsun abi, altını kısıktan sonra. Sonra kıvamını alıyor. Sen zaten hissediyorsun o anda kıvamını aldığını. Bir tane parmak atıyorsun. Ağzına götürüyorsun. Oh, oldu bu. Bu duracak burada. Bitti. Ondan sonra petibörlerimizi alıyoruz. Sütümüze bandırıyoruz petibörümüzü. Her petibörü süte bandıracaksın. Süte bandırmazsan lezzete gidiyor bana göre. Tepsimizi borcam olur, tepsi olur. Artık ne bulursanız. Ben biraz geniş aldım. Tepsimize yerleştiriyoruz. Her süte bandırıp tepsiye yerleştiriyoruz. Süte bandırıp tepsiye yerleştiriyoruz. Bandırıp yerleştiriyoruz. Yerleştirdik mi pudingimizi üstüne bir katman oluşturuyoruz. Bir daha aynı şekilde. Bir katman daha, bir daha aynı şekilde. Tepsi bitene kadar. Petibörünüz bitene kadar. Tencerenin dibini sıyırıyorsunuz. Bir güzel di- dilliyorsunuz tencereyi. Ondan sonra Hindistan cevizini alıyorsunuz. Pastanızın üstüne atıyorsunuz. Bu kadar. Pasta bu.
Budur. Sonra bütün sülaleye, aşirete dağıtın bu pastayı. İşte hazır. Yani bu gariban pastası olarak geçer. Efsane pasta olarak geçer. yirmi liraya böyle bir pasta yapabiliyorsunuz. Ve üç kap puding çıktı ayrıca. Şimdi lezzetine birlikte bakalım. Yani ben lezzetini biliyorum zaten. Bunu özellikle çocukluğumuzda paso gömüyorduk bundan. Bakar mısınız? İşte olay bu kadar abi. Hakkınızı helal edin. Yemeğin üstüne iyi gidiyor. Lokum gibi. Çiğnemedim bile. Lup aşağı, bu kadar yani. Yani lokum. Bu petibörleri süte bandırdığınızda böyle oluyor bu bak. Lokum oluyor. Çiğnemiyorsun, damakta eziyorsun. Biraz da benim boğaz geniş, ondan dolayı da olabilir ama damakta eziyorsun. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz on saniyede bitti. Ve videomuzu da tatlıyla bitirelim. Arkadaşlar zengin yemeklerinin gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz yemekler de varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Farkındayım, videoları biraz aralarını açıyorum ama artık elimden geldiğince size düzenli olarak video atmaya çalışacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sosyal medya adreslerimi de takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Buyurun. Siz de alın.